Herkese selamlar arkadaşlar. Sizlerle birlikte Ranch Simulator'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım abi. Bildiğiniz üzere geçen bölüm şöyle tavuk kümesimizi bitirmiştik. Diğer küçük kümesi yıkmıştık abi. İki bölümde sadece yaptığımız tek şey kümes yapmak. İki bölümde sadece bunu başarabildik. Gurur duyuyorum. Paramız abi çok az. Artık çiftlik yap, yani domuz işine falan hayvan işine girmemiz lazım. Biraz av yapmaya gidelim. Para kazalım, kazanalım abi. Yoksa böyle olmayacak. Görev yapabiliriz. Görevlerden güzel para geliyor. Bir şu teyzenin yanına gidelim bakalım. Öyle sağda solda hayvan görürsek onları da öldürelim abi. Satarız etlerini. Geyik var. Şöyle mermiyi doldur. Nişan al. Ate abi 6 tane mermi harcadım. Anca vurabildim hayvanı. Full yani masraf. Bundan çıkan 2 tane et acaba bu 6 tane merminin parasını çıkartabilir miyiz? 3 tane et çıktı. Zararda olabiliriz. Mermimiz inşallah vardır. Bir geyik daha var. Abi, abi oha. Sakin ol, sakin ol. Vuracağım oğlum seni. Tamam. Olsun, iki mermi harcadık. Bunda bir şey yok. Gel bakalım şöyle. Ver şu soğutucuyu. Arı işine girebiliriz bu arada. O şimdi aklıma geldi. Arıcılık da yapabiliriz. Ama arıcılık çok yüksek bir miktarda para kazandırmıyor yani. Bir de arı kovanı falan bulmamız gerekiyor. O da sıkıntı. Aa, arı var. Arı kovanı var. Abi çok iyi. Çok iyi. Arıcılık yapabiliriz. Ama bize birden fazla lazım abi. Gene geyik var. Güzel ya, bayağı hayvan var etrafta. Aa, vurdum. Ölmedi ama. Tamamdır, öldü. Hemen şunun etini de alalım abi. Şu araba şurada kalsın.
Öyle. Güzel. Kaç tane etimiz oldu bizim şimdi? 9. İyi güzel. Şurada sanki geyik gördüm aynen. Sen de gel buraya, öldürürüz burada. Neyse ya, orada biliyoruz. Onu öldürürüz abi. Sıkıntı yok. Ben bir bakayım görev falan. Sinir bozucu tilkiler. Bu görev yenilenmiş tekrar. Bu görevi ilk bölümde yapmıştım sanırım. Aa, ayı var. Geyik de. Tilki. Bir şey diyeceğim. Bir sürü hayvan var. Paraya para demeyeceğiz. Gel bakalım buraya. Abi tilki. Vurdum bir tanesini. Şöyle. Aa, mermi bitmiş. Sıkıyorum ben de diyorum niye sıkmıyor bu? Hadi. Şu ayı kaçmasın abi. Onun işini bitirelim. Hayır kaçma. Kaçma kaçma kaçma, ölmedi. Mermi bitmek üzere bu arada. Mermim çok az kaldı. Şurada iki tane tilki var. Hatta ikiden fazla, üç tane. Bu arada şu an görevi bitirebilirim. İki tane tilkiyi öldürdüm. Ama bunları da öldürek. Et alırız. Etlerini satarız. Hadi ya. Hadi ya. Bir sabit dur be biraderim. Yok. Yaklaş biraz daha. Abi yeter ama. Son şarjör. Kankam bak son şarjör. Öldün öldün. Kaçabiliyorsan kaç. Tamamdır bu kadar. Hemen şu soğutucuyu alıp gelelim. Sonra dışarıda ayı öldürdük. Onu da alacağız abi. Şu sesleri biraz kısabilirim sanki. Yüksek gibi. Şöyle 40 yap. Şunu 30 yap. Hadi 30 yapacağım. Tamamdır. Neredeydi? Tilkiler şurada. Bakalım. Bir tane çıkar. Ya, İki tane çıkıyor. İki tane fazla değil mi ya tilki için? Bir tane daha öldürmüştüm. Tamamdır. Ayı orada. Şu tarafta bir geyik, bir de tilki öldürmüştüm. Onları da hemen alalım. Çok iyi abi, çok iyi. Ya geyikten 3 tane çıkıyor, tilkiden 2 tane çıkıyor. Yani saçma değil mi?
Bence saçma yani. Geyikten 3 tane, tilkiden yani tilkiyle geyik arasında yani o kadar az bir fark olamaz. Şöyle gidelim. Abi oyunun sesini duymuyorum neredeyse. Aç şu sesleri ya. Şunu 50 yapacağız. 50. Abi 50 50. 50 ha sonunda. Yalnız yağmur sesinden de adam gibi bir şey duyulmuyor ha. Neyse ben şu şeyi alayım, ayıyı alayım. Gideyim bir uyuyabiliyor muyum yoksa hatta bir uyuyamayız. Şu etleri al abi. Ama bu yağmur da böyle olmaz ha. Böyle olmaz abicim. Başka bir şey gözükmüyor şu an. Ya da ben göremiyorum. Ben gideyim şu etleri satayım abi. Zaten mermim de az kaldı. Mermi alacağız. Kardeşim biraz hızlı gider misin ya? Araba çok yavaş. Hop. Şuradan geçelim abi. Araba sağa sola dönmüyor bak. Çok samimi söylüyorum, dönmüyor. Yani dönüyor ama hızlandıkça dönmemeye başlıyor. Öyle. Ha, güzel. Bakalım. Şu kapıları kapat. Oh be. Şu sesten kurtulduk, yağmur sesinden. Aveti, 1.8 çarpan çok iyi. Domuz sosis, tavuk köfte. Tamam aveti. Çok iyi. Of, 648 dolar. Temiz. Bir tane domuz kaç dolardı? 300 dolar sanırım, geçen bölüm bakmıştık. 600 dolar. Tamam, domuz alıyoruz. Mermi alırız. Tamamdır. Hı. Domuzları alalım. Biraz yem alalım. Su da lazım onlara ama. Aa, bir şey diyeceğim. Abi ben görevi bitirmedim. Ben şu tilkileri öldürdüm. Sonra teyzeyle konuşup parayı almadım görevi bitirip. Bir tane hayvan. Tamamdır. Boş yere iki tane mermi harcadım. Abi gideyim şu görevi bitireyim. Bu görevden de 200 dolar mı ne geliyordu? Temiz 800 dolarım var. 1000 dolar. 1000 dolar. 1000, 1000'i de geçecek. Temiz para.
Gidelim hemen. Takla nasıl atmayı becerdim. Şuradan abi. Ben şurada inerim. Koş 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 koş. Tamamdır. 200 dolar. Temiz. Atla abi arabaya. Arabanın benzini var ya. Şimdi benzin doldurmaya gerek yok. Hemen gidelim abi şu taraftan. Arıcılığa da başlayabiliriz. Bir bakalım arıcılığın başlangıç maliyeti bize ortalama ne kadar olur. Bir bakalım. Arı kovanını kendimiz inşa ediyorduk. Ama körük falan almamız lazım. O arıları şey almak için. Bir şeyler almamız lazım. Onlara bakarız fiyatına. <clears throat> Gerçi onlar şeydi ya. Burada satılmaz muhtemelen. Diğer markette satılır onlar muhtemelen abi. Burada satılacağını sanmıyorum. Tamamdır. Şunda iki tane daha et var. O iki eti de satarız. Abi 1041 dolar. 30 dolar da buradan. Güzel. Şöyle birer tane domuz. Yem alacağız. 600 suyumuz var. Bir tane daha şöyle ahşap kova niye pahalı buna göre? Bence daha ucuz olması gerekiyor. Ama gerçi odun bilmiyorum. Neyse şunu alalım. Su koyarız. Başka da alacak bir şeyimiz yok. Körük falan burada satılıyormuş bu arada. 75, 20 daha 80, 95. Yani çok yüksek maliyeti yok aslında. Başlayabiliriz arıcılığa. Tamamdır. Şu arkadakileri indirelim. Öncelikle şu domuzları yerleştirelim, arabaya koyalım. Şöyle gelin bakalım. Abi tamam. Gel sen de buraya. Gel gel gel. Tamamdır. Ama bunlar buraya sığacak mı? Merak edilen konu.
Şu benzin bidonunu şuraya koyabilir miyim? Yok abi. Aa dur, benzin bidonu şuna takarız. Depoya takarız olmadı. Onda sorun yok. Şu yemleri halledebilirsek abi. Geri kalanını inşallah halledeceğiz. Tamam ya. Şunu da şuraya. Aslında şu kovadan iki tane alabiliriz. Bir tanesi değil de iki tane daha iyi olur. Bir tane az gibi. Zaten 5 dolar bir şey değil. Ver şunları. Tamamdır. Şunu da şuraya takalım. Hadi gidelim. Ne? Saçma. Ne alaka abi? Bunun üzerine niye koyamıyorum ben bunu? Gene mi gidecek? Ha tamam, bu sefer öyle olmadı. Bug'a bak. Bug oldu herhalde. Bir şey oldu orada. Saçmalık. Sakin, sakin. Sakin ol, yavaş ol. Relax. Şöyle gidelim abi. Şu şeyi geçici olarak bu şeye koyacağım, garaja. Şöyle bir giriş kapısına gidelim. Tamamdır. Aç şu kapıyı. Şu domuzu indir. Hop, nereye kaçıyorsun? Bir anda koşup gitmeye başladı ya. Şunları bir kaldır. Gel. Şöyle en sona getireyim de. Buradan dolaşsın o. Şunu koyana kadar. Abicim kaçma. Nereye gitti diğer domuz? O da burada. Tamamdır. Şu yemleri hemen indir. Şöyle. Şöyle şu kovaları da hemen hızlı bir şekilde geliyor. Tamam, kapa. Çok iyi. Şu şöyle koyalım şunu. Şuradan bir tane şey alacağım. Su fıçısı. Sularını dolduracağım. Yemlerini boşaltacağım. Sonrasında bir arada onlara bir ahır yaparız abi. Sıkıntı değil. Aç şurayı. Kapa burayı. Tamamdır. 4 litre alıyor. O diğer ahşap olan niye pahalı diyordum. O 7 litre mi ne alıyordu galiba. Bir tane şuraya yerleştir. Yanına bir tane yem.
Bu doldu mu? Dolmuş. Bir tane de şuraya yerleştirelim. Ya da şuraya. Bunun yanında da bir tane yem. Ama çok yakın olmazlar mı? Yok ya. Tamamdır. Şu su fıçısını da şuraya koy. Tamam, ben gidiyorum. Bunlar burada kalsın bakalım. Şu şeyleri bir kontrol edeceğim. Tavukları, yemlerini bakalım, sularına bakalım. Ne durumdalar. Aa, bir saniye, bizim şurada bir tane daha aşağı şeyimiz vardı. Şunu su doldur abi. Doldur doldur. Getirelim domuzların oraya. Aa dur, gerçi getirmeyelim. Bu çanakları ben bununla dolduruyorum. Çanaklarını. Kalsın. Bundan içmemişler. Bundan da. Şunu da şuraya yerleştirelim. Yem durumları. Ne alaka? Ben bir tanesiyle normalde bir tane fullliyordum. Az önce yani full bitmemişti o. Yani ne yapıyor? Yani 0,1 bile azalsa, yani 6'ya düşse, 7'de 6 kalsa, bir tanesiyle gene bir tane mi fullleyeceğim yani? Saçma değil mi? Şu yumurtaları toplamayalım ya da civciv falan çıkar belki. Civciv sayımızı arttırmamız lazım. İyi. Burası temiz. Bunların burada niye yumurtlamıyor? Yumurtlama yerleri burası. Buralarda yumurta olmayınca yumurta mı koymamız lazım acaba yumurtlaması için? Evet. Şöyle yapsak. Şöyle bıraksak. Yumurta kırıldı. Sağlık olsun abi. Hiç civciv yok değil mi? Etrafta. Şu kapıyı da açalım. Tamam. Bunlar kalsın burada. Biz bir gidip uyuyabiliyor muyuz? Yok, daha uyuyamayız. Ne yapalım? Şu şey planını yapabiliriz aslında. Domuzların ahırını. Oyun kasmaya başladı ya. Bir saniye. Oyun bir kasmaya başladı gibi. Neyse. Şuraya domuzları yapabiliriz aslında ya. Şöyle ver abi. Planını bir hazırlayalım. Ev burası. Şöyle bir giriş. Yani bence burası uygun. Ama çok yakın olmaz mı? Sen kır. Şöyle biraz ileride. Arkadaki ağaçları keseriz ya. Onda sorun yok. Şuraya yerleştirelim bence. Aynen. Burası daha uygun gibi.
Ya da şu ağaçları full kesip biraz daha bu taraflara yerleştirebiliriz. Çünkü o kadar büyük bir ahırda planlamıyorum yani. Aynen. Ağaçları keseriz abi bayağı bir. Sondan başlayalım mı ahırı yapmaya? Sonun mesela neresi olur? Sonu bence şurası iyidir. Burası. Orta kısım. Burası. Bir tane orta kısım yeter. Burası da bitiş kısmı. Sen yanlış yeri mi aldın? Şunu ver. Tamam, bu da bitişi. Yani bence bu kadar çok küçük oldu. Çok küçük oldu. Sen ben bu orta kısmı eklemedim mi? Şöyle. Buraya olmuyor. Yani bence bir tane de buraya bitiş eklediğimizde yeterli olacaktır. Şu ağacı bir keselim. Muhtemelen bundan dolayı olmuyor. Şunu bir şuraya at. Şunları. Şu ağacı da kes abi. Baga falan girebilir şimdi. Tamamlamaya başladığımızda ahıra baksana içine geçiyor. Ben bir gideyim uyuyayım. Araba şuradaymış. Yani çok uzak değil aslında. Zaten sağındaki solundaki ağaçları keseceğiz ileride. Buralara da bir şeyler gelir. Belki şu tavuk kümesini de taşıyabiliriz de o şimdinin işi değil abi. Ben mi gidip uyuyayım da sabah olsun. Domuzlar, gerçi domuzlara bakmaya gerek yok. Daha yeni koyduk. Herhalde bir şey olmamıştır. Göz gözü görmüyor. Bu nedir ya? Hadi abi. Bir gene de bakacağım domuzlara. Tamam. Yani yemek yemeyi mi unuttunuz oğlum? Açlığın ne? Al bak yem, bak su. İçmemişler. İçmemişler. Abi bunlar açlıktan ölür ha. Oğlum yemek yemeyi mi unuttunuz lan? Bir şeyler yiyin. Düşününce çok uzak oldu ya. Harbi çok uzak oldu abi. Abarttık bence. Bak girişi şurada olsun. Giriş burası iyidir. Aynen giriş bu. Daha mantıklı oldu. Şurayı yık abi. Abarttık, bu kadar geride olmasına gerek yok. Tamamdır. Şu ağacı yıksam mı? Yıkmaya gerek yok bence. Şöyle orta kısımdan var.
Tamam, bir. Bir de bitiş eklesek. Çok ufak oldu ya. Aynen. İki tane orta kısımdan ekleyek. Bir tane de bitiş. Pardon, yanlışını aldım. Tamam. Bence bu gayet iyi. Aynen. Fazla bile. Kapılarını ekleyeceğiz abi şimdi. Şu taraftan. Bir de şurasına. Tamamdır. Şu dış kapıyı da, giriş kapısı. Tamamdır. Şimdi ne gerekiyor bunlara? 19 kalas. Kapı için 3 metal, 16 kalas. 12 kalas, 1 metal. Metalimiz vardı. Geçen şu tavuk şeyini yaparken tavuk kümesini metal almıştık bayağı. Paramız da var. Metal de alabiliriz ekstradan yetmezse. Metal neredeydi? Metal burada bir yerde olması lazım. Metalin burada bir yerde olması lazım. Burada. Al şunu, 25 yeter ya. 25 metal. Fazla bile bence. Şöyle bir odunları yükleyip gidelim abi. Gel geri. Tamamdır. Tamam. Şunları indir. Bunlar burada kalsın. Alırız. Arabayı biraz daha yaklaştır. Çok yaklaştırdık ama sorun yok. Şöyle abi yerleştirelim. Yerleştirebilirsem. İnşallah bu odunlar yeter, yetmezse o ahırın sağı solu arkası falan keseriz ağaçları. Sıkıntı yok. Hallederiz bir şekilde de. Şunu biraz daha yaklaştır abi. Tamam. Şunu da biraz yaklaştır. Tamam. Hadi. Güzel. Güzel. Hadi sene be. Abi sıkıntı. Ben bunları 2 saat yerleştiremeyeceğim ha. Ben yerleştirip geleyim arkadaşlar. Evet abi, bu da sonuncusu. Bunu da şöyle yerleştirelim. Bir oyun kastı, bir FPS değerlerine bir bakayım dedim de. Bayağı da düşük FPS'lerde oynuyoruz oyunu. Şunu kapa. Şöyle atabilir miyim? Tamamdır. Gidelim bakalım.
Abi şöyle bir dur. Tamam. Hmm. Şöyle tamamla bakalım şu ahırı. Güzel. Bayağı az istiyor ya. Çok fazla istemiyor. Şuradan geçemiyor mu gerçekten? Abi şöyle. Arkadaşlar 2 saniye ben geliyorum. Geldim abi. Şöyle devam edelim. Tamamdır. Güzel ya, bayağı az malzeme istiyor. Sıkıntı yok. Hallederiz. Şu metal işini halledeyim ben. Niye metali yerleştiremiyorum? Saçma. Öncelikle şeyleri galiba yapmam gerekiyor. Şöyle arabayı içeri alalım. Öncelikle şu yerlerini halletmem gerekiyor sanırım. Tamam. Ver şu odunları. Şöyle abi hızlı bir şekilde yerleştiriyoruz. Yetmeyecek gibime geliyor tahta. Baksana. Az istiyor dedik de bayağı da yani azaldı tahta. Yetmeyebilir. Tamam, bu bölüm bitti. Bu bölüm de biter birazdan. İnşallah. Şurayı yapacağım. Abi şöyle. Tamam, bu bölüm de bitti. Ya yetebilir, yetmeyebilir tahta açıkçası. Şöyle güzel. Şu kısımları da tamamla. Şu kapıyı bitirebiliriz aslında. Metali ben ne yaptım? Metal nerede abi? Metal kayboldu. Metal nerede? Allah Allah. Neyse ya, burada bir yerdedir. Buluruz, sıkıntı yok. Tamam, bu kısım da bitti. Bu kısım kaldı sadece. Şu kapı kısmını hala yerleştiremiyorum. Şöyle. Şurayı da halledelim. Burası kaldı galiba. Başka? Ha, şura. Tamamdır. Kapılara geçtik. Şöyle abi. 12 tane lazım. Tamam. Şunu yapalım. Tahta bir şey değil mi? Ucu ucuna yetti. Neredeyse yetmiyordu.
Şunu da ver sonuncusu. Tamam. Tam yetti bu arada. Çok iyi. Metal buradaymış. Bir kalsın abi, şu kapıyı yapmadan şu arabayı ben önce bir çıkarayım şuradan. Sakin, yavaş, dikkatli, dikkatli. Tamamdır, iyi. Abi şunu yerleştir. Bu buraya. Bu da sonuncusu. Tamamdır. Bunun ben şey yapmayı düşünüyorum bir tane de buna. Nasıl diyeyim? Aa dur. Bitmedi ki. Şey yapacağım. Şu tavuk kümesi gibi dışarısına bir alan yapacağım da. Şöyle bir sıkıntımız var abi. Biz buna yemlik falan hiçbir şey yapmadık. Onları da halletmemiz lazım. Bir saniye. Şöyle. Ama abi onu bence bir dahaki bölüm halledelim. Bu bölümde uzamasın çok fazla. Yani malum çok bir şey yapamadık gene ama olsun. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.